Aşağı gel ne olur ya.
Burası da zemin.
Ya bırak da gel sen yapmadım diyordun gel. Yok abi mermer üstünü temizledim. Etmez onlar ya. Yok vurucu daha iyi onlar.
Kapılarda herhangi bir sıkıntımız yok. Ayarlarımız, kilitlemesi, emniyeti.
Ya gel gidelim aşağı bırak.
Şurada karşı kapımız.
Aşağıda dirsekleri çıkartıyor bir de doktorun yanında var.
Nerede doktor?
Şu mermerimiz.
Ne de her zaman gel dur şimdi kapı açıldı dur.
Ya bir malalık harç yapacaksın ya.
Ya ya bir tane dur dursun dursun öbürü çıktı dur. Ha öbürü çıktı geç. Geç doktorun yanına gidelim.
Evet.
Bu da zemin kattaki kapılarımız.
Son.